Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet, kim istiyorsa onun adına niyet ederek kapattım fincanı. Evet canlarım, her şey için teşekkür ediyorum. Sesim tam olarak düzelmedi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, abone olan herkese çok çok can gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Abone olmayı, likelamayı, yorumlamayı, paylaşmayı unutmayalım lütfen. Evet, başlayalım. Sizin adınıza niyetlendik. Bakalım ne olacak? Fincanımıza ne gibi güzellikler çıkacak? Güzel niyetlerle başlayalım. Pozitif bir şekilde başlangıçlar yapalım canlar. Evet. Bakalım canlarım, şöyle sıkıntılarımızı atlatalım inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi büyük sıkıntılar. O çok çok büyük sıkıntılardan kurtulacaksınız. Bakın canlarım, muhteşem. Hani bir kurtuluş. Evet. Çok büyük sıkıntılardan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle. Hani şöyle gördüğünüz gibi çok büyük yani büyük bir şeyler atlatmışsınız. Travmalar, başka bir şeyler, acayip acayip enteresan enteresan. Bir zaman diliminden geçmişsiniz arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim bakalım. İnşallah güzelliklerle sonuçlanır. Evet canlarım, şöyle dediğim gibi büyük bir şeylerin bedelini çok ağır bir şekilde ödemişsiniz ve hani %99'unu kurtulmuşsunuz, kurtulmaya da devam ediyorsunuz Allah'ın izniyle. Hani bazı sıkıntılar kalmamış değil, evet bazı sıkıntılar çekilmeye devam edilecek ama dediğim gibi büyük bir tecrübe, büyük büyük <clears throat> hayal kırıklığı sonucunda hayatınıza sıfırdan bir başlangıçlarla devam edeceksiniz Allah'ın izniyle inşallah. Bakın şöyle bir tren yolculuğunuz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü trenin burada bir düdüğü var ve düdüğü çalıyor arkadaşlar. Yani bir yarış halindesiniz. Bir şeyle yetişmeye çalışıyorsunuz. Çabalıyorsunuz, uğraşıyorsunuz ve hani önünüzde engeller yok değil. Var, evet. Bazı engeller var. Bakın. Bakın burada bir kurt size saldırıyor arkadaşlar. Aslında daha önce siz uyarılmışsınız ama bu uyarıyı dikkate almışsınız. Bakın bir kurdunuz yolunuza çıkıyor ve burada sanki tehlikeli bir işler hayatınızda olacak. Dikkat edin arkadaşlar. Hani belki de imzalayacağınız bir şey, belki de alacağınız bir şey, belki de <clears throat> gideceğiniz bir yerde bir tehlikeler olabilir. Ya siz takip eden ya da sizi siz tehdit eden, zarar vermek isteyen birileri vardır. Yani bunu bir uyarı olarak algılayın ve dikkat edin. İnternetten alışverişlerinizi, internette gezdiğiniz zamanlar ya da fotoğraf paylaşmalarınıza vesaire vesaire, işte aklınıza ne geliyorsa arkadaşlarım. O konuda biraz dikkatli ya da temkinli olmanızda fayda var. Onu söyleyebilirim. Bakın bir barışma söz konusu.
Güzel bir barışma olacak. Kavuşmalarınız var Allah'ın izniyle. Burada bakın karşınızdaki insan size evet bir şans tanıyacak, güzel bir şans tanıyacak ama kafası dolu olarak gelecek. İlk önce içindeki şeyleri kusacak, ondan sonra sizinle bir konuşacak. Hani sanırım sizi dinlemekten çok ilk önce kendisini bir izah edecek. Hani sizi anlamaya ya da dinlemeye niyetiyle gelmeyecek, onu söyleyebilirim. Çünkü taşmış bir şekilde gelecek. Bakın burada bir kokarcanız var arkadaşlar. Bazı konularda artık sıkılmışsınız. Bir şeye bir karar verme sürecine girmişsiniz. Bir yol ayrımına kadar gelmişsiniz. Sıkılmışsınız, bıkmışsınız ve bir çare arıyorsunuz. Ve o çare aslında sizin elinizde arkadaşlar. Her şeyin farkında olmanıza rağmen bazı şeyleri alttan alttan alıyorsunuz. Tamam olsun, çocuktur ya da gençtir ya da işte parası yoktur vesaire vesaire ya da zamanla geçer, zamanla iyileşir vesaire vesaire düşündüğünüz bir şeylerden dolayı sürekli alttan alıyorsunuz. Sürekli karşıdaki insanı anlamaya çalışıyorsunuz ama burada büyük bir eziklik var, büyük bir hayal kırıklığı var. Tabii ki kazanan taraf siz olacaksınız ama zamanla şu an hep çekimser olduğunuz için hep kaybeden taraf olarak görünüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bir bayan var. Başında örtüsü var. Beyaz bir örtü var arkadaşlar. Kafası çok karışık, çok bulanık. Bakın hamile bir kadınla oturup görüşecek, bir konuşacak. Örtülü bayanın elinde eliyle tuttuğu bir bebeği var arkadaşlar. Bakın karşısındaki kadınla, hamile bir kadınla oturup konuşuyor. Güzel bir konuşması olacak ama çok karışık boyutlara gelecek. Hani sanki burada bir şey öğrenecekler, bir şeyin farkına varacak ya da bir sır ortaya çıkacak. Ve gelip bu sır sizi bulacak arkadaşlar. Yıllardır sizin saklamak istediğiniz ya da duymak istediğiniz bir şey elinize geçecek ve o size yol gösterecek olacaktır. Belki de bir aydınlanma yaşayacaksınız. Belki de uzun süredir ne yapmak istediğinizi bilmiyorsunuz. O konuda size bir faydası olacaktır arkadaşlar. Böyle bir şey de yaşayabilirsiniz yakın bir zamanda. Bakın burada ailede bir kavga var. Miras ya da parayla ilgili. Bölüşülmeyen bir şeyler var. Çok göz üzerinde var. Bakın çok dedikodu olmuş, çok sıkıntı yaratılmış ve burada biri bu tartışma yüzünden bir hastalanacak ya da bayılacak. Dikkat edin canlarım. Bakın aydınlıkların içerisinde kocaman bir sıkıntınız var. Hani belki de sıkıntıyı kendi kendinize yapıyorsunuz, çekiyorsunuz ve sabırsızlığınız var. Aşırı derecede sabırsızlığınız var. Hani bazı şeylerin iyi olacağına inanmaktan çok sanki bütün karamsarlıkları üzerinize çekiyorsunuz. Sanki bütün hani sabırsızlığınızdan dolayı hiçbir şey yolunda gitmiyor gibi. Ama tam tersi olacak. Biraz sabredin, biraz karşıdaki insana güvenin ve her şeyin iyi olacağına inanın arkadaşlar. Bakın uzaktan bir misafiriniz gelecek ya da bir paketiniz var. Güzel bir paketiniz var. Burada sanki içinde hani istediğiniz şeyden daha fazla bir şey gelecek. Yani bir parça beklerken iki parça gelecek arkadaşlar. Bakın burada bir yolculuğa çıkmışsınız, yalnız kalmışsınız, tereddütleriniz var, güçlüsünüz aslında. Ayakta çok sağlam bir şekilde duruyorsunuz ama burada bir yere gideceksiniz, sakin bir yere tek başınıza gidiyorsunuz. Dinleneceksiniz, uzun bir süre beklediğiniz bir şeyin yaşayacaksınız arkadaşlar ve burada kesinlikle çok çok güzel bir kararlar alıp dönüyorsunuz. Çok güzel göz aydınlıklarınız var arkadaşlar. Ev hanesinde ya da ailenizle, eşinizle ya da eşinizle ilgili bir sıkıntılar yaşanıyor ve yaşanmanızın nedeni aşırı derecede kıskançlık, aşırı derecede hayatınıza karışmak istemesidir arkadaşlar. Burada eşiniz size çok karışıyor. Ve bundan dolayı sizi biraz sıkacak. Dediğim gibi canlarım. Bakın bu aralar sanki evcil hayvan mı almak istiyorsunuz ya da evinize evcil hayvanla daha çok ilgileniyorsunuz. Daha çok ilgileniyorsunuz arkadaşlar. Yani bir şeye çok umudunuzu bağlamışsınız ve sanki o size daha çok mutluluk veriyor. Ve mutluluk vermeye daha da devam edecektir. Bakın kalbinizde bir telaş var. Kalbinizde bir aşırı derecede panik var ya da aşırı derecede kalp çarpıntısı var. Bu zamanda çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Hızlı bir hayat sürüyorsunuz. Her şeyi yetişmeye, her şeyi uğraşmaya, koşmaya ve sanki bütün dünyayı yönetecek ya da kontrol almaya çalışıyorsunuz. Kontrol mekanizmanızda çok sıkıntı var arkadaşlar. Her şeyi idare edemezsiniz. Her şeyi yapamazsınız. Bırakın. Yani her şeyi zamana bırakın. Yapacağınız şeyler vardır, yapamayacağınız şeyler vardır arkadaşlar. Bırakın her şey oluruna. Zamanla her şey güzelleşir. Ya da olacağına varır. Yani siz bir şeyleri kontrol etmeye çalıştıkça inanın ki hani size daha çok mutluluk getirmeyecektir. Daha çok üzüntü getirecek. Çünkü aşırı derecede sorumluluk almaya çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz ve eziliyorsunuz. Bakın kumrularınız var. N harfiyle ilgili, U harfiyle ilgili. Bakın A harfi, T harfi, K harfi. Bunlarla ilgili güzel bir aşk sayfanız açılacak arkadaşlar. Yüküyle ve bereketiyle geliyor. İki tane kumrunuz var. Bakın canlar, şurada bir şeyin hayalini çok kurmuşsunuz. Ya çok bilgili olmak istiyorsunuz ya da hani bir şeyleri bir konuda güçlü olmak istiyorsunuz canlar. Ve çok çok bariz bakın at nalı çıkmış. Çok güzel şans ve bereket size doğru geliyor. Bakın burada sizi sarmalayan, sarayan birileri var. Bir eşiniz olabilir, bir sevgiliniz olacak ama çok güzel Yani ruh eşiniz olarak görünüyor. Çok çok iyi anlaştığınız bir insan olacak. Hayatınız yoksa öyle bir insan karşınıza çıkacak arkadaşlar. Uzak bir yerden bir insan tesadüf ya da aslında tesadüf olduğuna inanmadığımız gibi hani hayatınıza girmesi gereken bir insan olacak var ve o insan gelecek arkadaşlar. Bakın, tedirginlik içinde yaşadığınız ya da bir şeylerin oluşmasını beklediğiniz bir zaman dilimindesiniz. O şeyler olacak. Bakın burada M harfi var, S harfi var arkadaşlar. Burada kaynar halindesiniz. Bakın sanki birbirinize bağırıp çağıracağınız bir zaman dilimindesiniz arkadaşlar. Birbirinize kızgınlığınız çok fazla, çok aşırı derecede sinir krizlerine girmiş gibi görünüyorsunuz. Bakın içten içe akıttığınız gözyaşınız var. Evden birisi ayrılmış ya da evde olaylar oluyor vesaire vesaire ama siz bundan haberiniz yok. Yani her şey size anlatılmıyor. Sizden gizlenmeye çalışıyor ve siz sonradan bunları öğreniyorsunuz ve burada sinir krizlerine giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın ayak eklem yerlerinizde ağrılarınız var. Ellerinizde de uyuşmalar var arkadaşlar. Şöyle bakın, kel olan bir insan var hayatınızda ve o insanla sıkıntılarınız var ya da inatlaşmalarınız var arkadaşlar. Bu insan size sanki çift karakter olarak görünüyor. Size farklı davranıyor, öbürüne farklı davranıyor. Bakın bir tane domuzunuz çıkmış arkadaşlar. Hayatınızda çift karakterli ya da iki yüzlü insanlar var. Gözlük takan bir insan var hayatınızda. Şöyle o da gittiğiniz her yeri sizi takip ediyor. Ne yaparsanız yapın hep baskı altındasınız. Eşiniz olabilir ya da başkaları da olabilir. Sürekli bu insana ya dediğim gibi gözetliyorsunuz ya da sürekli bu insana kendinizi izah etmek zorundasınız. İzin almak zorundasınız. Öyle bir şeyler yaşıyorsunuz. Bakın kafanızda tasarladığınız şeyler. Birincisi ya taşınmak ya da uzaklaşmak. Sanki o ev size mutluluk getirmiyor. Sanki o evde sizi sıkan birileri var. Evlilik yoluyla gitmek istiyorsunuz bir. İkinci yoluyla belki de taşınmak ya da iş olarak arkadaşlar. Çünkü önünüzde kocaman bir yol görünüyor. Yani kocaman ama yavaş yavaş ilerleyeceğiniz bir hayat sizi bekliyor arkadaşlarım. Bakın ikinci evliliği yapmak isteyenler var. İkinci evliliğine adım atanlar var hayatın içinizde. Ama tedirginlikleri var. Karşıdaki insanla ne kadar bu ilişkiyi yürütebilirim ya da bu insan benim için doğru mu değil mi? Bakın burada özür dilemek isteyen birileri var sizden. Af dileyecek bir insan var. Sizin kalbinizi ve güveninizi gerçekten çok büyük bir şekilde kırmış. Sizi çok çok ihmal etmiş, verdiği hiçbir sözü yerine getirememiş bir insan var ve sizden gelip af dileyecek. Ama kesinlikle siz burada affetmiyorsunuz. Sırtınızı dönüp yolunuza devam ediyorsunuz. Çünkü bugüne kadar bu insanlar büyük darbeler yediniz ve yediğiniz darbelerin haddi hesabı olmadığı için kesinlikle ve kesinlikle artık kendinize taviz vermeyeceksiniz. Çünkü Yani yaraları o kadar ağır ki artık o insana güveniniz kalmamıştır tamamıyla. Hani içinizde artık ona karşı zerre kadar sevginiz, merhametiniz kalmadığı için bundan dolayı sırtınızı dönmüş ve gidiyorsunuz canlarım. Bakın üzerinizde aşırı derecede yorgunluk var, bitkinlik var. Ne kadar koşturursanız koşturun ya da oturduğunuz zamanlarda da aynı bitkinliği ve yorgunluğu hissediyorsunuz. Vücudunuzda kırılmalar var, ağrılarınız var, gereksiz yere çok çok tedirginliğiniz var. Hani durup dururken de bir kendinizi başka diyarlarda saniyelik dalmalarla kendinizi görüyorsunuz. Hani neyi, nerede, ne düşündüğünüzü bazen hatırlamıyorsunuz arkadaşlar. Yani aşırı derecede de unutkanlık var bugünlerde ve bunlar biraz daha da devam edecek sanki. Bakın burada bir aile çatısı altında bir yol ayrımınız var. Hani kararsızlık içerisinde bu yol ayrımına ilerlemeye devam ediyorsunuz. Hayırlısıyla olur inşallah arkadaşlar. Bakalım. Evet, bu aralar kendinize çok çok bakım yapabileceğiniz bir ay sürecine girmişsiniz arkadaşlar. Kendinizi çok beğeneceğiniz, kendinizden kesinlikle taviz vermeyeceğiniz ve ne istediğinizi çok iyi bilen bir zaman dilimindesiniz. Çünkü bugüne kadar çok şeyden fedakarlık gösterdiniz. Hani hep karşı taraf mutlu olsun diye kendinizden ödünler verdiniz ama zaman gerçekten çok değişti. İster sevginiz için olsun, ister eşiniz, isterse bir başkaları için ya da çok çok can attığını, çok sevdiğiniz o insan için de artık bu saatten sonra hiçbir şeyin önemli olmadığını düşünerek kendinizden taviz vermeyeceksiniz. Kişisel bakımda çok çok önem arz edecek. Giyiminize, kuşamınıza çok çok değer vereceğiniz bir ay içerisine gireceksiniz arkadaşlar. Yani bu ay gerçekten size huzuruyla, bereketiyle gelecek. Onu söyleyebilirim. İstediğiniz ana aittir. Onu da söyleyeyim. Bakın bazı konularda tehlikeli zaman geçireceksiniz. Hani karar vermeniz gerekiyor. İsteseniz de istemeniz de karar vermeniz gereken sürecinde enine boyuna kadar düşünecek zamanınız olmayacaktır. Hızlı karar vermeniz gerekiyor. Çünkü zaman sizin lehinize işliyor arkadaşlar ve hızlı kararlar verip bir şeyin sonucuna getirmek zorundasınız ve ona göre hareket edeceksiniz. Dini konularda ağırlık verebilirsiniz. Bu süreç içerisinde arkadaşlar farklı dinle tanışılan bir insan hayatınıza girecek. Evlilikte yaşayabilirsiniz. İç vicdanınıza da çok çok aşırı derecede yüklenmeler yaşanabilir, çatışmalar yaşanabilir ve bunu siz çok farklı bir şekilde hani atlatabilirsiniz. Ağır ya da hiç içinden çıkılmayacak bir durumda olabilir.
Ve çok güzel kapılar size açılacak arkadaşlar. Hani şans kapımı çaldığı dediğimiz bir an. Evet, gerçekten o an siz oradasınız ve o kapıyı açacaksınız. Hani şöhretinize şöhret ya da paranıza para katacağınız bir zaman dilimi yaşayacağınız fırsatlar açılacak kapınıza. Ve siz o fırsatları çok iyi bir şekilde değerlendireceksiniz, kullanacaksınız. Ev, araba ya da kasa gibi bir şeyler satın alacaksınız. Ve en önemlisi bakın ağzınızdan çıkacak kelimeler karşıki insan için çok önem arz edecektir. Belki de bir barışma, belki de bir ön görüşme, belki de bir iş vesaire vesaire. Hiç önemli değil ne oldu ama önemli olan sonuç sizin ağzınızdan çıkacak kelime olmasıdır arkadaşlar. Evet ve aşk konumuza gelelim. Güzel bir teklif. Hayatınızda birisi yoksa, hayatınızda birisi. Evet arkadaşlar kusura bakmayın gitti sanırım. Evet şunu tekrardan alıyorum. Aşk hayatınızda yeni bir sayfalar açılacağını, muhteşem bir zaman dilimine gireceğinizi söyleyebilirim. A harfi soyadında ya da adında olan insanlarda gerçekten muhteşem sonuçlar olabilir. Hani A harfiyle ilgili bir insan hayatınıza girebilir. Soyadı da A harfiyle de olabilir ya da içinde. Burada romantik bir kaçışlar yaşanabilir. Hani eşiniz olabilir, üçüncü kişi olabilir, hiç fark etmeyecektir. Sonuç olarak hayatınıza yeni bir insanla bir kaçamak, yeni bir sayfa açacağınızı söyleyebilirim. Ve şans oylarına önem vereceğiniz, evet ve burada kişisel gelişmeler, haber beklediğiniz insan, burada ayrıntılara ya da şöyle karşı tarafın sizi çok üzeceğini düşünüyorsunuz, kırılacaksınız, aşırı derecede sarsılmalarınız olacak, her şeye alınganlık yapabileceğiniz bir süreci yaşayabilirsiniz. Öyle bir süreçten geçebilirsiniz arkadaşlar ve çok çok burada karşı taraf olsun ya da siz olun dikkat etmeniz gereken bir sayfa açacaksınız hayatınızda. Çünkü çok alınganlık karşı tarafı bezdirir ve sizi de. Ve gideceğiniz yönü belirleyen bir süreç. Evet, burada çok çok önemli bir karar vereceksiniz. Ne yapmalıyım? Ne yapabilirim? Hayatımın yönü nedir? Nereye gidiyorum ya da vesaire vesaire ve uğurlu sayılarınız 4, 2, 6, 8, 24. Öyle, bu sayılar hayatınıza çok güzel anlamlar vereceklerdir arkadaşlar. Hayatınıza yeni bir dönüm noktası açacaksınız ve bu da gerçekten bunun dönüm noktasında daha önce hiç aklınıza gelmeyen şeyler yaşanacaktır. Hayırlısıyla Allah'ın izniyle. İnşallah tez vakitte istedikleriniz gelişir. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yorumlamayı, paylaşmayı, likelamayı unutmuyoruz arkadaşlar. Abone olmayı da bildirim zilini açalım. Kendinize iyi bakalım. Hoşça kalın. Bay bay.